Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Blockchain tabanında sistem yazılımları yapıyorum. Arkadaşlar şimdi kanalımıza gelen zor sorularla karşınızdayız. Bunu bir arkadaşımız sormuş. <clears throat> Tek tek okuyup ne düşünüyorum bu konular hakkında, bu konulara cevaplarım neler, bunları söyleyeceğim. Çok da fazla sizi sıkmak istemiyorum. Kaan hocam öncelikle iyi bayramlar. Birkaç tane kafamda deli sorular var. Cevaplarsanız mutlu olurum. 1. Lunc Coin'e bağlı 214 tane bağlı çalışan proje var. Bunları yeni Luna 2'ye taşıyabilirler mi? Şimdi bunun cevabını vereyim. Lunc Coin'e bağlı 214 tane bağlı çalışan proje var. Sayısını bilmiyorum. Bunun arasında cüzdanlar var, bir işler var, şirketler var. 214 tane mi olduğunu bilmiyorum. Onun haricinde 214 tane mesela diyoruz ki burada Terra Classic'in bir blok ağı var. Şimdi şirket olarak atıyorum ben Lunc'u çıkardım. Şirket olarak blok tabanını yazdım. Blok tabanı biliyorsunuz ki ayrı. Yani Lunc'la Luna'nın blok tabanı ayrı. Yani ayrı tabanlarda çalışan ayrı yazılımlar, ayrı blockchain tabanları. Şimdi eğer 214 tane bağlı çalışan proje var. Şimdi 214 tane bağlı çalışan proje hepsi Luna Classic için çalışıyorsa, Luna Classic de bu önce projelerin entegresi, sonra bu projelerin tek tek denemeleri, secure testleri, blok tabanına uyumlulukları işlenir. En son atıyorum işte Luna Classic'e bir tane cüzdan entegre etmek istiyorsunuz. Bunu yeni Luna'ya taşıyabilirler mi? Soru bu. Şimdi eğer cüzdanı Luna Classic'in kendi şeklinde, yani 0x00 ile başlayan cüzdan kodunu bununla ilgili blokları Luna Classic olacak şekilde devam ettirdiyse, yani bakın şunu anlatmaya çalışıyorum. Atıyorum yazılım şu şekilde yazılıyor. Şimdi diyor ki 0x00'dan sonra kodlar olur. İşte 2020, 2019, büyük A, küçük x bilmem ne diye kodlar olur. Bunların arasında da her yazılan bloğa ait özel şifreler olur. Atıyorum 3. harfi A olur, 5. harfi C olur, 7. harfi D olur. A, C, D. Sistem bunları alırken, yazılıma taşırken o sıradaki ve o sayıdaki kodları ayrı tutar. Yani blok bu şekilde çalışır ve yazılıma o şekilde işler. Der ki 7. sıradaki, işte 3. sıradaki A, 5. sıradaki D, 7. sıradaki C esas alınarak bu coinler geldiğinde veri cüzdanından aktarılır der. Olmadı. Yani şimdi ben size bunu <laughs> doğru anlatamadım. Çünkü bu yazılımsal olarak. Arkadaşlar kısaca Terra Classic'e bağlı coinleri Terra Luna'ya geçirmek sadece bir adet programı dahi bunu dönüştürmek yazılımsal olarak en az 1,5-2 seneyi alır. 214 tane aynı anda, yani 214 tane olduğunu hani bilmiyorum. Doğruluğunu bilmiyorum. Araştırmam gerekiyor. Onun haricinde cüzdanda olsa, secure tabanında olsa, bir işlerde olsa, içindeki circuit breaker'larda olsa, blok testleri de olsa, blok testlerini yapan firmalarda olsa Terra Classic'e bağlı uygulamalar belirli yıllarda test edilerek buraya aktarılır. Bunu ayrı şirketler yapar ve Terra Classic için yapar. Luna 2'ye taşımaları bir proje için 1,5 ile 2 yıl arasında sürer. Çünkü yazılımda şöyle bir konu var. Şimdi Terra Classic'in belli bir algoritması var. Terra Classic'in algoritmasına uygun şekilde yazılan programlar Terra Classic'i sadece Terra Classic'in bloğunda işlem yapmaya izin verir. Terra Luna'nın ayrı bir bloğu var. Blockchain tabanı var. Onun da ayrı bir yazılımı var. Bu yazılımı buna taşımak istiyorsa eğer yazılım kodlarından işte Luna'da atıyorum cüzdan kodunda işte 3-5 tane şifreli olur. Şifreli harf olur. Terra Classic'te 3-5 tane şifreli olur. Bu şifreli harfleri değiştirmeleri gerekiyor. Toplam arz, değişen arz, cüzdan kodu, bunların hepsinin değiştirilmesi gerekiyor. Bunu da yazılımsal olarak yapıp denemeleri. Yazılımda şöyle sıkıntılar var. Şimdi biliyorsunuz yani sistem yazılımları normal aslında internet ağ yazılımları gibi çalışıyor. İnternet ağ yazılımlarında şöyle devam ediyor. İnternet ağ yazılımlarında dahi sizin yazmış olduğunuz programda bir tane virgül, bir tane harf ya da bir tane herhangi bir imge ya da simge ya da boşluk tuşu dahil bassanız sistem çalışmaz. Yani bu sistemi oturtmaları ve denemeleri 1,5-2 yıl kadar sürer. Luna 2'ye taşıyabilirler mi? Evet, çok uzun sürer. Bu da sorunun cevabı. İkinci sorum. 4.01'e kadar düşmesini öngörüyorsunuz.
Evet, 3.04'te haftalarca durdu, toplamış olabilirler mi? 3.04'te haftalarca durdu ama o zaman para yoktu işte vakıfta. Şirket olarak düşünüyoruz biz bunu. Diyoruz ki yani bunu toplamalar için bu kadar para gerekiyor. Bu kadar para için de bu seviyeye düşmesi gerekiyor. Şimdi 3.04'ten 3.01'i 4 katı. 4 katı bir para gerekiyor o zamanki şartlarda. Terra Vakfı battığı zaman biliyorsunuz yani protokolleriyle birlikte elinde ciddi miktarlarda para buhar oldu. Uçtu. Nereye gitti onu bilmiyoruz. Ama 3.0'dan 3.04'lerden topladıklarını düşünmüyorum. Toplanabilir arz, yani toplanabilir seviyenin 4.01 olduğunu düşünüyorum. 4.01'in üstüne yatırım almıştır. 10 milyar, 20 milyar, 30 milyar dolar ki bu yatırımlar çok ciddi yatırımlardır ve hiçbir venture firması da bu kadar büyük yatırımlara yapamaz. Bu kadar büyük yatırımlar gönderemez herhangi bir coin'e. O kaynaklı, yani o düşüncem kaynaklı, şirket olarak düşündüğümden kaynaklı 4.01'den toplamaları gerektiğini düşünüyorum. Ha, öyle olmuştur, böyle olmuştur, CZ'den almıştır, Vitalik Buterin'den almıştır, 3.04'ten de toplayabilir, 3.01'den de toplayabilir, 3.09'dan da toplayabilir, aldığı yatırıma bağlı ama batmış bir coin'e hiçbir venture firması ve yatırımcılar yatırım yapmayacaktır diye düşünüyorum. Do Kwon'un kendi göbeğini kendisi kesmesi gerektiğini de düşünüyorum. Alt tava, arka tarafta da tabii büyük bir oyun var. Yani Luna Vakfı kendi bu işi toparlamak isterse bu seviyelerden alım yapmak durumunda. Ama tabii arka tarafında dönen olaylardan dolayı bu sorunun cevabı 4.01 alt seviye. 4.01'e düştüğü zaman yukarıya sıçrayacaktır diye düşünüyorum. Hala 4.01'e düşme şansını görüyorum ben. 1,5-2 ay var diye düşünüyorum. Üçüncü soru, toplam arzdan biraz yükseldiğinde bakıyorum. Ekleme yapılıyor. Yükselmesini istemediklerinden midir? Yoksa dolaşıma mı sokmaya çalışıyorlar yükseltmeden? Şimdi o da şu şekilde. Toplam arzla dolaşan arz, şu anda dolaşan arzı arttırıyorlar. Toplam arza doğru yaklaştırmaya çalışıyorlar. Aradaki fark yazılımda tutulan fark. Yani şöyle söyleyeyim, yani yazılımın vakfın elinde tuttuğu para olarak görünüyor o aradaki fark. Şimdi dolaşan arzın artması insanların daha fazla vakıftan Terra Classic almasına bağlı. Bu mesela dolaşan arz vakıftan dolaşmıyor. Yani dolaşan arz insanlara gönderdikleri arz. Ama mesela giriyorsunuz, bakıyorsunuz, diyorsunuz ki işte Bu toplam arz, dolaşımdaki arz yükseliyor, toplam arz aynı kalıyor. Dolaşımdaki arzı toplam arza doğru mu gönderiyorlar diyorsunuz. Bunun cevabı şu. <clears throat> Siz mesela giriyorsunuz Terra Vakfı'na. Terra Vakfı'ndan bir coin almak istiyorsunuz. Terra Vakfı kendi elindeki coinlerden size satıyor. Bu da toplam arzdan dolaşım arzına girmesini sağlıyor. Terra Vakfı'nın şu anda elinde tuttuğu 2,5 trilyonluk arz da dolaşım arzında görünüyor. Çünkü o şekilde gösteriyorlar. Yoksa <clears throat> arada 3 trilyon civarında bir fark var. Ve bunu mesela dolaşıma soktuğunu, şimdi şöyle, dolaşıma giren arz değeri düşürüyor. Dolaşıma giren arz değeri düşürdüğü zaman belli ki o sistemi kuran insanlar sizin bunun değerini yükseltmenizi istemiyor. Yani paranın değerinin yükselmesini istemiyorsanız elinizdeki miktarlardan dolaşıma sokarsınız. O yüzden de şimdi bu seviyelerde dolaşımda görünüyor arz. Bu hani bir blockchain şirketinde bir hamledir. Satranç gibidir bu. Bu satranç taşlarını iyi koymaları gerekiyor. Doğru yerde doğru hamle yapmaları gerekiyor. Do Kwon'un da bu konuda açıklamalar var. Twitter'daki yorumlarını da tek tek okuyacağım. Ama çok fazla üzerinde durmak istemiyorum. Şimdi diğer soruya geçeceğim. Dördüncü sorum, 214 tane altında projeye sahip olan ekibin elinde mi para yok sizce? Yoksa projeler mi fiyasko? Arkadaşlar projeleri fiyasko diyemezsiniz. Ama 214 tane projenin hepsi de çok iyi diyemezsiniz. Bunu ancak şu şekilde görebilirsiniz. Terra Vakfı'nın projelerinin ne kadar fazla sorunu çözdüğünü anlayabilirsiniz white paper'ını okuyarak. Her projenin white paper'ını okuyabilirsiniz. Bu projeler nedir? Nasıl yapılır? White paper'ında tek tek bunlar anlatılır. İzleyenlere hepsini Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. İngilizcesi olanlar İngilizce olarak okuyabilir. Elinde param yok dediğiniz şey, çekilmiş paranın 35 milyar dolar kadar olduğunu düşünürseniz, vakıftan çekilen paranın. Şimdi şöyle düşünün. Bakın vakıftan, Terra Vakfı'ndan çekiliyor ama bunun protokollerinden de çekiliyor. Yani o para o vakıftan gidiyor UST olarak. Şimdi şöyle de bir durum var. Elon Musk Twitter'ı almaktan vazgeçti. Bu para Elon Musk'a mı gidecekti belli değil. Benim duyumlarım şu şekilde. Bu paranın aktarılıp hani belli yatırımcılar tarafından çekilip Twitter'ın alınması için belirli aktarımlar yapıldı yönünde bir duyum vardı başta. Bunu tabii ki de yani şimdi alt tabanında bunun açıklamaları olmadığı zaman kanıtlarla konuşamıyoruz. Sadece duyum diyorum. Şimdi Twitter'ı almaktan Elon Musk vazgeçti. Bununla birlikte bu para geri buraya döner mi diye bir düşünce oluşuyor.
Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama doğru hamlelerle gittiğini söyleyebilirim şirketin. 5. Elon Musk'ın elindeki coin beğenmesem de hiç alıp satmasam da bir tweetle yükselebiliyor. Mesela proje tırt ama adamda vizyon var. Arkadaşlar şöyle, Elon <clears throat> Musk'ın söylediği coin var. Dogecoin. Tamam, sürekli böyle böyle bir sürü magazinsel haber çıktı. Yok Dogecoin'in sahibi yok. İşte bayanlarla mayanlarla yatmış falan fistan bir sürü haber çıktı. Hepsinden bağımsız. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Elon Musk'ın bir tweet'i çok değerli. <clears throat> Şimdi Elon Musk Dogecoin'le diyor ki ben Tesla arabası satabilirim diyor. Dogecoin'le diyor satabilirim diyor. <clears throat> Dogecoin'in reklamını yaparken bu adamın elinde belki de işte 1 milyar tane Dogecoin var. Reklamını yapıyor, tak iki katına çıkıyor. Ne etti? 2 milyar, yani 2 milyar dolar. 1 milyar dolar yatırdıysa 2 milyar dolar etti. Dogecoin'den <clears throat> kazandığı parayı görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Şimdi Elon Musk'ın bu paraları kazanmak için mi blockchain tabanına atıfta bulunduğunu düşünüyorum derseniz, yani Elon Musk'ın parayla işi olduğunu düşünmeyen bir adamım. Ama kripto alanında Elon Musk'ın ilerideki düşüncelerini okuyamıyoruz. Yani kriptoyla, ben diyor kriptoya karşı değilim. Kripto paralar olmalı diyor. Ama yatırım yapacağım projeler şu bu demiyor. Mesela Dogecoin diyor. Dönüyor. Yani başka coin'den bahsetmiyor. Dogecoin diyor. Belki arkadaşının coin'i belli değil. Yani yükseltmeye çalışıyor ki 10. sıraya kadar gelmiş durumda. Elon Musk'ı <clears throat> bir deli olarak görüyorum. Yani aklındaki düşünceleri okumak çok zor. Dünyanın en zeki adamı olabilir. Ama işte yani bir tweetle yükselebiliyor. Doğru. Çünkü onun reklam hacmi var Elon Musk. Twitter'dan bir tweet atıyor. Bunu kaç? 100 milyon kişi görüyor. 100 milyon kişiden 1 milyon kişi alsa, 100 liralık alsa 1 milyon kişi, 100 milyon 100 liralık alsa 1 milyon kişi 100 milyon lira değeri oluyor. Toplulukta her zaman saygın biri olduğu için de insanlar alıyor, bu şekilde yükselebiliyor. <clears throat> Altıncı sorum, gerçekten bu coin piyasasına hakim birisi. Coin piyasasıyla alakası yok da yani blockchain tabanları yazıyoruz. Yani bizim işimiz bu. Bu coin piyasasına hakim olmakla ilgili değil. Aslında bakın, coin piyasasına hakim kimse yoktur. Sadece alt tabanını bilen, <clears throat> yazılımını bilen, bu işlerle uğraşan insanların bu işin şirket olarak düşünebildiği taraflarını size aktarır.
Gerçekten coin piyasasına hakim birisin. Bence Lunch'tan başka coinleri anlatmaya zaman ayırma. Zaten zamanın kalmıyor dinlenmeye. Boş ver. Evet, dinlenmeye zamanım yok. Boş ver, sadece Lunch'tan bahset. Sen konuş, ben dinlerim. Evet. Yani hakim biri miyim? Hiçbir, yani şöyle söyleyeyim. Blockchain tabanlı hakim biriyim. Fakat blockchain tabanlı hakim biri olmam coin piyasasına hakim biri olduğum anlamına gelmiyor. Her coin'i aynı anda takip edemiyorum. Ama şöyle, coin piyasasına yatırım yapacak kim olursa olsun, yani hangi arkadaşım olursa olsun, o coin'in white paper'ını incelesin. Yatırımcı gibi davransın. Her zaman bak, 20 lira yatıracaksan bile yatırımcı gibi davran. Girin bakın white paper'ına, yani neymiş, ne değilmiş, ne kadar destekçisi varmış. Alta bakın hangi ventures firmaları desteklemiş. İşte başka bazı ventures firmaları var çok iyi destekleyen. Bunların desteklediği projeler nelermiş. Hani bu neyi öngörüyor? Hani bunun temelini bilmeniz gerekiyor. Zaten de benim kanalı izleyen herkesin temelini anladığını anladım artık. Yatırım yapacağınız projeye, yani Amerika'da şu var abi. 3 yılla 8 yıl arasında projeye yatırım değeri veriliyor. Yani yatırım verdiği zaman adam 3 yıl bakmıyor projeye. 8 yılın sonunda da bir şey çıkmadıysa da yani yatırımcı ne oluyor diyor. Ama yani bu süreleri vermeniz gerekiyor. Biliyorum yani çoğunuz sabırsızsınız ama sağlam projelere gerçekten bu süreleri verirseniz arsadan tarladan çok kazandırır diyorum her zaman. 7. sorum, söylediğin zaman geldiğinde 50.000 abone, bu şeyle ilgili. 5 ay sonra geldiğinde 1 dolar olmazsa ne yapacaksın gibi bir soru. Şimdi arkadaşlar bu konudaki düşüncem şu şekilde ve net. Hani her videoda söylediğim şu var. Şimdi bakın, şirket olarak bir şeyi düşünmekle normal bir kişi olarak bunu sallamak ayrı bir konu. Niye 1 dolarla 10 dolar arası abi? Yani anlatabiliyor muyum? Yani niye, bakın niye 10 sent ya da 0.01 değil de 1 dolarla 10 dolar arası bir değer biçiyorum. Onu anlatayım öncelikle. Şimdi Terra Classic dediğimiz coin, bakın burada söylüyor 214 tane diyor. Ben bu arkadaşın verilerini şu anda baz alıyorum. Doğruluğunu teyit etmiyorum ama yani 214 tane olmasın da 50 tane proje olsun.
Terra Classic'in altında. Bakın Terra Classic Web3 için gerekli bir proje. DeFi için gerekli bir proje. Metaverse için gerekli bir proje. Terra Classic. Terra Classic'in alt tabanına yazdığı durumlarda bakın alt tabanından blok tabanına yazdığı konular, yazdığı yazılımcılar bizim örnek aldığımız yazılımcılar. Biz şunu teyit ediyoruz. Yani diyoruz ki bu ekibin arkası sağlam. Biz Do Kwon'a bakıp yani Do Kwon'un kibriyle hareket etmiyoruz. Bakın ya ben çok şey söyledim. Yani Do Kwon'u alabilirler, hapse koyabilirler, delist edebilirler, o olur bu olur. Ama dedik ki yazılımsal açıdan yazılımcılar o kadar sağlam ki yani gerçekten yani dünyada yapılmamış Web3 projelerini yapmaya çalışan bir ekibi var. Terra Classic'in batışında kurtarabilecek bir ekip varsa bu ekiptir diyoruz. 5 aylık süreyi niye veriyorum? Reklam hacminden dolayı. 5 aylık sürede diyorum ki yani 1 milyon tane izleyeni var şu anda, 5 ay sonunda bu belki 100 bine düşecek. O kadar hızlı düşer bu. Diyorum ki 5 ay içerisinde 1 dolarla 10 dolar arasına gelecek. Şimdi 5 ay içerisinde Terra Classic'te bir balon değer şişirme diye bir şey olacak. Yani balon değere ulaşacak diye bir kavram olacak. Ne zaman? Yakımlar başladığı zaman. Bu yakımlar başlamak zorunda mı? Evet, başlamak zorunda. Terra Classic'i 7 trilyonluk bir arzda tutmaları imkansız. O zaman sistemi çalıştıramıyorlar zaten. Bakın yazılımsal açıdan yazdığınız bir değeri ben 1 milyar adetli bir token üretiyorum diye yazılan bir değerde bu 1 milyar adetin üstüne çıkamaz. Ama Do Kwon buna şart koşmuş. Demiş ki UST sabit stable coin'in değeri bozulursa Terra Classic'ten para çekin diye. Bir yazılım devam ettirmiş. Terra Classic yani UST sabitlendiği zaman da bak UST 1 dolara sabitlendiği zaman da Terra Classic 1 milyar adete kadar elindeki her coin'i yakar. Anladınız mı? İkisi birbirini değerli döndürüyor. Yani dünya batsa yıkılsa Terra Classic 1 milyar adete kadar inmek zorunda. Coinsel değeri bu şekilde. Yani coin olarak gelmesi gereken değer bu. Şimdi 1 milyar adete düştüğünde ben bunu 5 ay içerisinde dedim. Hadi 10 milyar adete düşsün. Yani topluluk 10 milyar adete düşmesini istiyor ama yazılımda 1 milyar adet var. Yine sistemi çalıştıramazlar. Neyse, sistemi çalıştırmaları için UST'yi 1 dolara sabitlemeleri gerekiyor. Yani yeni stable coin çıkarttıklarında da Terra Classic yazılıma bırakıldığında nasıl bu kadar fazla coin bastıysa o kadar çabuk da bu coinleri yok edecek yazılım. Çünkü bilgisayara bıraktığınız zaman bilgisayar acımıyor arkadaşlar. Sizin düşündüğünüz gibi olmuyor olay. Bilgisayarda mesela günde 1 milyonluk bir dönüş varsa Bilgisayarın mesela 7 trilyonu 1 milyar adete çekecek. Bilgisayar bütün tax vergilerini çatır çutur yakıyor. Borsa morsa dinlemiyor. Çatır çutur çatır çutur her gelen şeyi burn hesabına atıp yakıyor. Burn hesabına atıp yakıyor. Yazılım bu şekilde çalışır ve bilgisayar hiç durmaz. Yakma sırasında nasıl bu kadar çabuk basıldıysa o kadar çabuk 1 milyar dolara inmek zorunda. Terra Classic'in devam etmesi, hayati önemde devam etmesi için bu 1 milyar adete inmek zorunda. Benim sıkıntım, benim 5 aylık sıkıntım ne? O da şu. Diyorum ki 3 trilyonluk arz vakfın elinde. 2,5 trilyonu belgeli cüzdanda. 500 milyonunda dolaşım arzdaki toplam arzın arasındaki işte sistemde duruyor. 3 trilyonluk arz. Bunların hepsi dolaşımda gözüküyor. Bakın 3 trilyonluk arz. Sadece Binance'le anlaşsa 2,5 trilyonda Binance'de dönen para var. 5,5 trilyon. Hiçbir şey söylemedim. 7 trilyonluk arzın 5,5 trilyonu ortada. Ortada kaldı 1,5 trilyon. 2 aylık süre içerisinde diyorum ki bu 1,5 trilyonluk arzı öyle ya da böyle, parayla da değil, bir şekilde, tamam mı? Aldılar, sattılar, yatırım aldılar, topladılar. 1,5 trilyon topladıkları anda patır patır yakımlar gelecek diyorum. Bunu deneyerek yapacak. Yani 1 trilyon, 2 trilyon, 2 trilyon. Ben bunların yakımının 5 aydan uzun süreceğini düşünmüyorum. Ne kadar? Bakın şu olabilir. Yani bana şimdi yani 1 milyar adete kesin inmek zorunda bu coin. Bak onda orada hiçbir pürüz yok, yazılımında var. Fakat şu olabilir. Yakıma başladı, 1 attı, 2 attı, 2 daha attı, 2, 3, 5 oldu. 2 attı, tamam mı? Oradaki mesela 9 milyarlık arz değil de 100 milyarlık arz oldu. Bakın 100 milyarlık arz oldu. O aradaki rakam çok önemli de 100 milyarlık arz oldu. Bakın bu seviyede bile 100 milyarlık arzla öyle bir giriş olacak ki. Bakın 35 milyar dolar değerindeki bir coin'e ben diyorum ki 100 milyar dolarlık giriş olur. 7 trilyonluk yakım olduğu anda 100 milyar dolarlık giriş olur. 1 dolar. Bakın 100 milyarlık 100 milyar adete indirdi 1 dolar. Net 1 dolar yani. Ben 100 milyar adete ineceğini düşünmüyorum. Bunun 75 küsüre ineceğini düşünüyorum. O yüzden 2,5 dolar. Ve yani beni izleyen herkese de söylediğim şey şu. 2,5 doları gördüğünüz zaman bir paranızı çekin. Ve USD, işte Tether gibi şeylerde paranızı tutmadan bu parayı alın ve kendi banka hesaplarınıza aktarın. 2,5 dolardan alın ve kendi banka hesaplarınıza aktarın. Çünkü bu çıkış ardında bir düşüş de getirecek. Bu da satış baskısı olacak.
Diye mesela diğer yükselişlerde mesela bu seviyeye gelene kadar satış baskısı olmayacak mı? Her seviyede olacak. Ama 5 ay içerisinde bu seviyeye geleceğini düşünüyorum. Yani şu oldu, bu oldu, işte 1 trilyona indirdiler, 100 milyara indiremediler, 1 trilyona indirdiler, 1 sent olur. 1 sent de ortalama 1 lira 70 kuruş olur. Ben bu seviyelere inmeyeceğini düşünürsem buradan yani eğer yani bu durum olursa eğer yani 1 dolarla 10 dolar arasında çıkmaz da 1 lira 70 kuruş gibisinden bir şey olursa 5 ay sonra da ben buradan takipçilerime direkt diyeceğim ki 1 lira 70 kuruştan yüksek satış baskısı gelecek. 1 trilyondan aşağı indiremiyorlar. 1 lira 70 kuruştan coin'inizi bozdurun. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim ve devam edeceğim. 50 bin takipçi de olsa olur. 10 bin takipçisi de olsa olur. 10 kişi de olsa olur. Verdiğim yatırım tavsiyesi değil. Zaten sıfırdan. Yani ben bu kanalı açtığım zaman zaten sıfırdaydı. Hala zaten sıfırda. Sıfırında sıfırına inemez yani. Böyle işte bana çok fazla geliyor. Böyle şeyler söylüyorsunuz. İnsanlar inanıyor, alıyor. Abi 20 liralık alın. Bakın çöpe atın paranızı. Bunların hepsi bakın şirket olarak kurtarma planlarını anlatıyorum ben. Kurtarma planının uygulanabilir tarafı var, uygulanamaz tarafı var. Ama bu iş böyle oluyor. Yani Singapur'da bir sürü şey var. Bakın bir sürü benim anlatmam gereken şey var. Ama videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. 1 dolarla 10 dolar arasında gelmedi. Ne yaparsın? 1 dolarla 10 dolar arasında gelmezse takipçilerime derim ki ne 4 ay sonra mı? 1.7'de mi? 1 trilyondan aşağı düşürmüyorlar mı? 100 milyarlık giriş mi var? Derim ki kardeşim 1 lira 70 kuruştan coin'inizi satıp banka hesabına yatırın. Benden bu kadar, bitti. Bu kadar. Daha fazla bir şey konuşmama gerek yok zaten. Ama benim söylediğim 75 milyar adete kadar indirirse ki 1 milyara inecek yani. Alayım 3 yıl sonrasına atayım. Terra Classic zaten sağlam bir coin. Alayım 3 yıl sonrasına 5 yıl sonrasına atayım diyen varsa 20 liralık atsın. Fakat bu seviyelerden alıp da 1.7'den satıp gerçekten hani güzel paralar kazanacak insana, bana yeter diyen insana da hayırlı olsun derim. 1 dolarla 10 dolar arasına gelmedi kardeşim. 1 lira 70 kuruşa geldi. Sıkıntı yok yani. Kimse bana şunu demeyecek. Niye 1 dolarla 10 dolar arasında gelmedi de 1 lira 70 kuruşa geldi? Kimse demeyecek. Çünkü şu anda zaten 3.0'da 4.0'da yani. 3.0 4.0'larda yani şu anda 1 liraya bile gelse %8500'lük bir yükseliş oluyor ki en az, en az gelecek yani. Oraya en az gelecek.
Yakımı bekliyoruz sadece. Neyse arkadaşlar, çok fazla konuştum. Zor sorular soruldu. Arkadaşıma teşekkür ediyorum sorularından dolayı. Daha fazla soru sormak isteyen arkadaşlar yorumlara yazabilir. Yani takipçimiz yeterli ama daha fazla bu tarz videoları dinlemek istiyorsanız, beni dinlemekten hoşlanıyorsanız abone ol tuşuna basarsanız şu olur. Bak, farkı sadece şu. Aboneler özel video atıyorum. Aboneler özel topluluk kısmına şeyler gönderiyorum. Onları direkt görebilirsiniz. Tek ayrıcalığınız o olur abone olursanız. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.